Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. 4-10 Mart haftası. Bu hafta 5 Mart'ta Merkür Retro'ya başlıyor. 6 Mart'ta da Balık Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Hemen hemen aynı noktalarda. Tabii Merkür Retrosu'nu aylık burç yorumlarınızda hangi konularda size etkilediğini çok açık bir şekilde anlattım. Oradan dinleyebilirsiniz ki keza şimdi de anlatacağım. Evet, çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Koç, özellikle de yükselen Koç burcu arkadaşlar için 4 Mart'ta aile ve iş gerginliğini ruhsal açıdan azaltmak için hayal dünyasına dalacak sevgili koçlar. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sizin iş dünyanızda gerçekleşecek. Bu dönemde devlet dairesi işlerinizde aksamalar yaşanabilir sevgili koçlar. Aman dikkatli olun. 6 Mart'taki balık yeni ayı yine aynı yerde sizin iş dünyanızda ve Neptün kavuşumuyla gerçekleşecek. Hayallerinizi gerçekleştirmek için duygusallığı bırakıp adım atma zamanı sevgili koçlar. 7 Mart'ta aileden gelecek bir destek iş dünyanızdan çıkmanızı ve gerçek hayatla savaşmaya başlamanızı sağlayacak. 8-9 Mart'ta her ne kadar iş hayatınızda blokaj yeseniz de yola çıkmak, taşınmak, yeni eğitim alanlarında çok güzel fırsatlar yakalamak için harika zamanlar. 10 Mart'ta değişken ruh haliniz sizi bile yoracak sevgili koçlar. Birazcık sakin ve stabil olmaya özen gösterin lütfen. Sevgili boğalar, özellikle de yükselen boğa burcu arkadaşlar. 4 Mart'ta çevrenizde yaşanan gerginlikleri yine çevrenizdeki insanlarla güzel hayaller kurarak atlatacaksınız. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sizin sosyal çevre evinizde gerçekleşecek. İletişim kopukluklarına ve yanlış anlaşılmalara dikkat lütfen. 6 Mart'taki balık yeni ayı sosyal çevrenizde gerçekleşecek yine Neptün etkisiyle bu yeni ayda yeni insanlara duygusal açıdan kapılarınızı açabilirsiniz. 7 Mart'ta sosyal çevrenizden uzun zamandır görmediğiniz bir tanıdığınızla karşılaşabilirsiniz sevgili boğalar. 8-9 Mart'ta aile içinde ve ortak işlerde güzel gelişmeler size iyi gelecek. 10 Mart'ta kariyer gerginliğinizi sosyal çevrenizde yansıtmamaya özen gösterin lütfen. Evet sevgili ikizler, özellikle de yükselen ikizler burcu. 4 Mart'ta kişisel kazançlar ve ortak gelirlerdeki gerginliği yeni kariyer hayalleri kurarak atlatabilirsiniz sevgili ikizler. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu kariyer evinizde gerçekleşecek. İletişimde aksaklıklar, cihazlarda bozulmalara hazırlıklı olun bugünlerde.
Evet, 6 Mart'ta balık yeni ayı yine kariyer evinizde gerçekleşecek. Neptün etkili bu yeni ay gerçek dışı hayaller kurdurabilir size. Adım atmadan, girişimde bulunmadan çevrenizdeki insanları dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili ikizler. 7 Mart'ta kişisel kazanç konusunda oldukça şanslı bir gün yaşayacaksınız. 8-9 Mart'ta ortak işlerde zorlanacağınız günler maalesef. 10 Mart'ta sosyal çevrenizdeki ani değişimlere hazırlıklı olun. Ve sevgili yengeçler, özellikle de yükselen yengeç burcu arkadaşlar. 4 Mart'ta ikili ilişkilerdeki gerginliği seyahat hayalleriyle aşacaksınız. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sevgili yengeçler sizin seyahat ve eğitim evinizde gerçekleşecek. Bu süreçte yola çıkmadan her şeyi 3 kere kontrol etmenizi önemli söylüyorum. 6 Mart'taki balık yeni ayı yine seyahatler evinizde oluşacak. Neptün etkisiyle güzel seyahat hayalleri kurarken ve girişimde bulunurken işlerinizi sakın göz ardı etmeyin derim. Neptün hayalperestlik getirebilir. Aynı zamanda Merkür Retrosu'ndayız. Bunu unutmayın. Ve sevgili yengeçler 7 Mart'ta gelecek iş haberleri size şifa gibi gelecek. 8-9 Mart'ta çalışmak ve üretmek için harika zamanlar siz için sevgili yengeçler. 10 Mart'ta hayal dünyanızdan değişken ruh halinizle çıkacaksınız ve bu size çok yorucu gelecek. Ve sevgili aslanlar, özellikle de yükselen aslan burcu arkadaşlar. 4 Mart'ta iş ve sağlıkla ilgili gerginliklerinizi tanıdıklarınızın desteği ve kariyer hayallerinizle aşacaksınız. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sizin ortak kazançlar, evlilik, ameliyatlar, hukuksal işler evinizde gerçekleşecek. Bu konularda önümüzdeki süreçte aksamalara, gecikmelere hazırlıklı olmakta fayda var tabii sevgili aslanlar. 6 Mart'taki balık yeni ayı sevgili aslanların ortak kazançlar evinde gerçekleşecek ve Neptün etkisiyle iş ve kariyer konularında size kurduracağı hayallere, açacağı fırsat kapılarına adım atmadan önce düşünmeniz ve çevrenizdekilere danışmanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ve sevgili aslanlar 7 Mart'ta hastaneler, ameliyatlar, devlet dairelerindeki işlerinizde oldukça şanslı ve başarılı olacaksınız. 8-9 Mart'ta aşk ve çocuklar konusunda seyahat ve eğitim planları yapmak için güzel günler. 10 Mart'ta işleriniz önceki planlarınızı engelleyebilir. O yüzden plan yapmadan işlerinizi düzenlemenizi tavsiye ediyorum sevgili aslanlar. Ve sevgili başaklar, özellikle de yükselen Başak Burcu arkadaşlar.
4 Mart'ta sosyal çevreniz, aşkınız ve çocuklarınızın yarattığı gerginliği arkadaşlarınızın desteği ve yeni arkadaşlarla aşabilirsiniz. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sevgili Başaklar sizin ikili ilişkiler evinizde gerçekleşecek. Retro süresince yanlış anlaşılmalara, iletişim kopukluklarına, randevulara geç kalmalara hazırlıklı olmanız gerekiyor. 6 Mart'taki balık yeni ayı ikili ilişkiler evinizde yine gerçekleşiyor sevgili Başaklar. Neptün'ün etkisiyle hayatınıza yeni insanlar girecek. Lakin yeni tanışmalar size ileride hayal kırıklıkları yaratabilir. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. 7 Mart'ta şifa veren konuşmalar aile içi gerginliği yumuşatacakmış gibi duruyor. 8-9 Mart'ta sevgili Başaklar aile ve aile gelirlerindeki güzel gelişmeler sizin de yüzünüzü güldürecek. 10 Mart'taki kafa karışıklığına dikkat, çok fazla bir konulara takılmamanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili teraziler, özellikle de yükselen terazi burçları. 4 Mart'ta iş ve aşk hayallerine dalıp kariyer gerginliklerini unutacaksınız. Sevgili teraziler, 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sizin iş ve sağlık evinizde gerçekleşecek. İş yerindeki aksaklıklar, cihazlarda sorunlar, iletişim kopuklukları, yanlış anlaşılmalara hazırlıklı olmanız gerekiyor sevgili teraziler. 6 Mart'taki Balık burcundaki yeni ay iş ve sağlık evinizde gerçekleşecek yine. Neptün etkili bu yeni ay kariyerde gözünüzü zirveye dikmenizi ve bu konuda hayaller kurup adım atmanızı sağlayacak ama hem Merkür Retrosu'ndayız hem Neptün etkili. Bu işi yaparken birkaç kere düşünmeli ve insanlarla konuşmalısınız sevgili teraziler. 7 Mart'ta aşkta kendinizi bir hayal dünyasında bulabilirsiniz. 8-9 Mart'ta iletişimsel çevrenizde çok güzel bir uyum içinde olacaksınız. 10 Mart'ta aile ile ani gerginliğe de hazırlıklı olun bu arada. Ve sevgili akrepler, özellikle de yükselen akrep burçları, 4 Mart'ta şehir dışındaki kişilerle yaşadığınız iletişim sorunlarını aşk hayalleriyle aşabilirsiniz. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sevgili akrepler sizin aşk evinizde gerçekleşecek. Retro süresince aşk, çocuklar, spekülatif işlerde aksaklıklara, yanlış anlaşılmalara, gecikmelere hazırlıklı olmakta fayda var. Evet, 6 Mart'taki balık yeni ayı sevgili akrepler yine sizin aşk evinizde gerçekleşecek. Neptün etkili bu yeni ay size yanıltıcı hayaller kurdurabilir. Adım atmadan önce çevreden destek almanızı ya da fikir almanızı tavsiye ederim.
Ve sevgili akrepler, 7 Mart'ta sizden yaşça büyük bir ilişki kapınızı çalabilir ama Merkür Retrosu'ndayız, unutmayın lütfen. 8-9 Mart'ta para kazanmak için harika zamanlar. 10 Mart'ta iletişimsel çevrede kişiler arasında koşuşturmaktan yorulabilirsiniz. <laughs> Aman dikkat edin. Evet sevgili yaylar, özellikle de yükselen yay burçları 4 Mart'ta parasal sıkıntılarını aile ve ev hayalleriyle aşacaklar. Sevgili yaylar, 5 Mart'taki Merkür Retrosu sizin ev hane evinizde gerçekleşecek. Ev kazalarına, evdeki cihazların bozulmasına, evle ilgili iletişimsel aksaklıkları hazırlıklı olun bu dönemde. 6 Mart'taki balık yeni ayı sevgili yaylar sizin iletişimsel çevrenizde gerçekleşecek. Neptün etkili bu yeni ay iletişimle güzel işler yapabilmenize fırsatlar sunarken kurulan hayallerin gerçekliğinden emin olmamanızı hatırlatıyor. Çünkü içinde Neptün var. Her şeyi birkaç kere konuşun, araştırın, öyle yapın lütfen. Ve sevgili yaylar, 7 Mart'ta ailedeki bir sağlık problemi canınızı sıkabilir. 8-9 Mart'ta para ve iş konusunda oldukça şanslı günler. 10 Mart'ta ailedeki gerginlik canınızı sıkarken dışarıda olmak size iyi gelecekmiş gibi duruyor sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, özellikle de yükselen oğlak burçları, 4 Mart'ta geçmişten gelen kişilerin gerginliğini güzel para hayalleriyle ve aile desteğiyle yok edebilirsiniz. 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sevgili oğlaklar sizin iletişimsel çevrenizde gerçekleşecek. Retro süresince iletişimde aksaklıklara, kısa seyahatlere, yol sorunlarına dikkat etmekte fayda var. 6 Mart'taki balık yeni ayı kişisel kazanç evinizde gerçekleşiyor sevgili oğlaklar. Neptün etkili bu yeni ayda kişisel kazançlarınızı arttırmak için adım atarken hayal mi gerçek mi olduğunu lütfen iki kere kontrol edin. İşin içinde Neptün var. 7 Mart'ta aileden gelen bir fırsat size para hayalleri kurduracak. Yani fırsatlar gelmeye devam edecek sevgili oğlaklar. 8-9 Mart'ta iletişimsel çevrenizde oldukça gergin günler yaşayacaksınız. 10 Mart'ta aniden önünüze gelecek eski bir tanıdık sizi biraz zorlayacakmış gibi duruyor sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar, özellikle de yükselen kova burçları 4 Mart'ta iş sıkıntılarını, iş gerginliklerini, kişisel kazançları hakkında konuşurken kendileri yaratacakları para fırsatları ile bu sıkıntıları aşacaklar. Sevgili kovalar, 5 Mart'ta başlayacak Merkür Retrosu sizin kişisel kazanç evinizde gerçekleşecek. Para konusunda beklenen haberlerin gelmemesi, bu konuda yanlış anlaşılmalar, gereksiz çıkan masraflara hazırlıklı olmak gerekiyor bu dönemde, retro döneminde.
Evet, 6 Mart'taki balık yeni ayı kişisel gelişiminizde kendiniz için kurduğunuz hayalleri gerçekleştirmekte size fırsatlar sunacak ama Neptün etkili sevgili kovalar bu yeni ay. O yüzden hayalleri abartmamanızı, ayağı yere basan hayaller kurmanızı, bunun için adım atmanızı tavsiye ediyorum. 7 Mart'ta işten alacağınız güzel haberler kariyer gerginliğinize iyi gelecek. 8-9 Mart'ta kariyer ve para açısından sizi mutlu edecek fırsatlarla dolu günler. 10 Mart'ta gelecek ani bir para gerçekten size çok güzel nefes aldıracak sevgili kovalar. Ve sevgili balıklar, özellikle de yükselen balık burçları 4 Mart'ta sosyal çevrelerinde ve aşk hayatlarındaki gerginliği kendileri için güzel hayaller kurarak yumuşatacaklar. 5 Mart'taki Merkür Retrosu sevgili balıklar sizin kişisel gelişim evinizde gerçekleşecek. Kendinizle ilgili beklediğiniz haberlerin gecikmesi, kendinizi ifade edememeniz, yanlış anlaşılmanız, insanları yanlış anlamaya hazırlık anlamanız, bu dönemde yaşayacağınız problemler olacak sizin için. O yüzden retroda olduğumuzu unutmayalım lütfen. 6 Mart'taki balık yeni ayı <clears throat> sevgili balıklar sizin kişisel gelişiminizde gerçekleşiyor yine. Neptün'ün kavuşum etkisi sizi bir hayal dünyasına sokabilir. Hayallerinizi gerçekleştirmek için önünüze fırsatlar çıkabilir ama bunun sonuçlarını çok iyi araştırmanız, insanlarla konuşup fikir alışverişi yapmanızda fayda var. İşin içinde Neptün var çünkü sevgili balıklar. 7 Mart'ta eski bir aşkla karşılaşmak sizi mutlu edebilir. <clears throat> 8-9 Mart'ta her şeyi büyütme eğilimi gösterebilirsiniz. 10 Mart'ta ani bir seyahat size çok iyi gelecek sevgili balıklar. Bu seyahati kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Böyle bir fırsat çıkarsa önünüze lütfen kaçırmayın ve yola çıkın. Size gerçekten çok iyi gelecek, çok yararlı gelecek. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, Merkür Retro'ya başlıyor. Üstüne üstlük yeni ayımız var. Hepsi aynı yerde <laughs> gerçekleşiyor. Neptün etkili bir yeni ay. Unutmayın, kafamızı karıştırabilir arkadaşlar. O yüzden retroya dikkat. Bütün bir ay sürecek neredeyse. <clears throat> Yeni ayda da başlangıçlara aman dikkat diyorum. Güzel bir hafta olsun.